Türkiye,Azerbaycan ve Pakistan 3 kardeş devlet. 1991'de Azerbaycan bağımsızlığını ilan etmiştir. Ve ilk tanıyan ülkeler arasında Türkiye ve Pakistan onu ilk tanıyan ülkeler olmuştur. Bu devletler birbirlerini çok sever. Örneğin Türkiye Kurtuluş Savaşı'ndayken Pakistan ona yemekler ve silahlarla dolu paketler satıyorlardı. Hatta altınlarını bile Türkiye'ye yolluyorlardı. Çok acı. Pakistan ise Türkiye'den birçok şey satın alıp Türkiye'ye ekonomi kazandırmaya çalışıyordu. Peki bu devletleri birleştirsek ve adını Türk, Pakistan, Azer Cumhuriyeti koysaydık neler olurdu? İlk olarak toplam nüfusu 266 milyon 442 bin kişi olurdu. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri ve Endonezya'nın arasında 4. sıraya yerleşirlerdi. Dini şeylere bakarsak %99'u Müslümanlardan oluşurdu. Çok yüksek bir sayı. Üzerine dünyanın en büyük Müslüman ülkelerinde Endonezya'nın ve Pakistan'ın arasında ikinci sıraya yerleşirdi. Ülkenin iki tane başkenti olur. Birincisi İslamabad'tı, ikincisi ise Ankara olurdu. Çünkü Türkiye başkentini korur, hiç kimseye vermez ve birleştirseler bile başkentini yapmaya devam ederdi. Şimdi gayri safi yurt içi hasılasını bakarsak toplam ekonomisi 1 trilyon 226 bin dolar olurdu. Bunun üzerine nominal sıra İspanya'nın ve Avustralya'nın arasında 13. sıraya girerdi. Kişi başına düşen milli gelir 43 bin dolar olurdu. Bu ülkenin büyük bir çoğunluğu zenginlerden oluşurdu. Hong Kong'un ve Finlandiya'nın arasında 13. sıraya girerdi. Toplam asker sayısı 3 milyon, uçak sayısı 2000, donanma sayısı 200 tane, tank 7000 tane olurdu. Zırhlı araçlar 6000'i aşardı. Dünyanın en güçlü ülke büyüklük bazında toplam yüz ölçümü 1 milyon 662 kilometre kare olurdu. Libya ve İran arasında 18. sıraya yerleşebilir. Söylemeyi unuttum. En güçlü ülkelerde Hindistan'ı aşabilirlerdi ve 4. sırada olurlardı. Hemen önünden Çin, Rusya ve Amerika'da yer alırdı. Yani Türk, Pakistan ve Azer Cumhuriyeti oldukça güçlü bir devlet olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.